Düzenlenen Bursa Yenişehir Hava Mustafa Bozkurt'un
Havalimanı pozisyonunda bulunan devam etmektedir. Olarak da buradaki pistin şu anda pazartesi günü 2020 yılında yeni reklam mahalleri öneme sahip olduğundan.
Öncelikle zaman ayırıp bu organizasyona katıldığınız için hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Biz Almanya'dan gelen rapor, Bursa'dan Balkanlar uçuşu.
Sun Express ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Yenişehir, Antalya ve Yenişehir Çukurova destinasyonlarının tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz de Turizm Tanıtma Birliği olarak tüm sektör temsilcileriyle zaman zaman bir araya gelerek hem toplantılarda hem de ziyaretlerde Birlik Müdürümüz Hüseyin Buran ve yönetici arkadaşlarımızla birlikte sektörün ihtiyaçlarını, taleplerini daha iyi taşımak adına fikirlerini paylaştık, değerlendiriyor ve bunlarla birlikte bir yol haritası oluşturuyoruz. İnşallah önümüzdeki bir yıllık süreç içerisinde de ondan fazla ulusal ve uluslararası fuarda Bursa'daki turizm profesyonelleriyle birlikte kentimizi, değerlerimizi tanıtmaya gayret edeceğiz. Yine tanıtım programlarıyla beraber 20'ye yakın noktada bir yıl içerisinde inşallah Bursa'mızı tanıtmış olacağız. Nasıl bir kıymeti teneffüs ettiğimiz, nasıl bir coğrafyada yaşadığımızı Bursalı hemşehrilerimizin bilmesi gerekiyor. Buna değer vermesi gerekiyor. Onun için Bursalılık bilincinin gelişmesini önemsiyoruz. O anlamda hepimiz gönül rahatlığıyla Bursalıyız diyebilmeliyiz ve Bursa'yı bilmeliyiz, tanımalıyız ki biz o anlamda kendimizi ve kentimizi çok daha iyi anlatabilelim, tanıtabilelim. Dışarıdan gelen biri bizim nasıl bir değer içerisinde olduğumuzu çok daha iyi gözlemlediğini görüyorum. Herkes o anlamda etkileniyor, büyüleniyor Bursa'ya geldiğinde. Dolayısıyla bu büyülü şehri, ruhaniyetli şehri tanıtmak adına da el birliğiyle çalışmamız gerekiyor. Hem yerel yöneticiler olarak, hem milletvekillerimiz olarak, hem sektörün temsilcileri, paydaşları olarak, hem de tüm Bursalı hemşehrilerimiz olarak bu birlik ve beraberlik içerisinde bu süreci yönetmemiz gerekiyor. Antalya ve Çukurova Destinasyonların tanıtımı için buradayız. Bunu inşallah hepimiz sahipleneceğiz. Tüm ortamlarda halkımızın bu noktada bunu öğrenmesi, bu hatları kullanması noktasında bilgilendirmeler yapacağız. Sivil toplum kuruluşlarımıza işler düşüyor, hemşeri derneklerimize işler düşüyor. Bunlar kendi hemşerilerinin bu destinasyonları kullanmaları için, bu hatları kullanmaları için çağrı yapmaları, gündemde sıcak bir şekilde tutmaları gerekiyor. Hakeza basın mensuplarımızın bir şekilde bunu desteklemeleri gerekiyor. Sürekli canlı tutmaları gerekiyor ki unutulmasın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bursa sizinle güzel diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.